Tedavi etkin bir yöntem olarak son slaytın ya da sunumun sonunu baştan koydum. Ama hani esasında her şey o kadar kolay olmuyor. Hani hocamız, Şükrü hocamız da bahsetti, cerrahisi. Hani çok güzel olgular sundu. Ama hani hepimiz biliyoruz, cerrahi olarak da zor bir yer burası. Komplikasyonumuz, ulaşmamız, hem anevrizmanın nadirliğinden bir takım zorluklar var. Endovasküler de öyle. Bir kere uzun bir haritamız var endovasküler açıdan. Femoral arterden distal acıyı düşündüğümüz zaman bizim için kateter boylarını hesap ettiğimiz zaman uzun bir harita var, yol var ve bu uzun bir yolda manipülasyonlarımız da zor oluyor. Yine hocalarım bahsetti. Burası varyasyonlu bir anatomi. Yani klasik bildiğimiz anatominin dışında da görüntülerimiz olabiliyor. Hastalarımız yaşlı olabiliyor. Tortuözde damarlar çok fazla var. Ve endovasküler açıdan bizim için kritik noktada ana damarın, yani parent arterin darlığı. Ortalama 2 milimetrelik bir ana damardan bahsediyoruz. Ama küçük bir ana damar olmasına rağmen anevrizmalar büyük olabiliyor. Ve buradaki anevrizma etiyolojisi bazen farklı da olabiliyor. Yani travmatik anevrizmalar da daha çok burada işte falx altındaki boşluktan kaynaklanan sebepler. Anevrizma etiyolojisinde diseksiyon gibi, dualektatik anevrizmalar olması gibi ya da çoğul anevrizmalarda eşlik eden anevrizma gibi farklı etiyolojileri de var. Dolayısıyla bütün bunlar teknik açıdan zorluklara sebep oluyor ve komplikasyon geliştiği zaman komplikasyonlarla uğraşmak da tedaviden çok daha zor hale geliyor. Yani insan bu işten pişman da oluyor. Şimdi ne yapılabilir? Klasik endovasküler tekniklerimiz yani. Buna ayrı bir, bu bölge anevrizmaları için ayrı bir şeyimiz yok. İşte koyulayabiliriz. Stent eşliğinde koyulanabilir, balonla yardımcısıyla koyulanabilir. Akım yönlendiriciler kullanılabilir. Hani literatürde parent arter oklüzyon da bahsediliyor endovasküler olarak. Herhalde daha çok çocuklarda işte böyle serpentin anevrizmalarda gibi durumlarda uygulanmış ama bizim bu bölge için bir parent arter oklüzyonumuz yok. Şimdi peki hangi tetkiyi, yani hangi yolu seçeceğiz? Bu slide esasında genel anlamda tüm endovasküler işlemler için, anevrizmalar için klasik bir slide. İşte kanamanın durumu, rüptüre olup olmaması, hastanın kliniği, parent arter yapısı, anatomik varyasyonlar. İşte ama burada özellikle distal acıda bu varyasyonlar ve parent arter yapısı çok daha etkili oluyor. Ne klasik koilleme, sadece bir koilleme. Diğer anevrizmalardan farklı olarak koilleme bu hastalarda intraoperatif olarak rüptür riski yüksek. Hani cerrahi hocamız bahsetti. Cerrahi açıdan da rüptür riskimiz diğer anevrizmalara göre yüksek. Burada mikrokateter ya da telle ufak bir manipülasyonlarla endovasküler koillemede intraoperatif rüptürümüz yüksek. Kanamış ve küçük anevrizmalarda bu risk çok daha fazla.
Bu tabii biraz tartışmalı bir konu. Bazen büyük anevrizmalarda da rüptür riski fazla olabiliyor. Distale doğru gittikçe rüptür riski daha yüksek, özellikle A3 yerleşimlerde. Burada tercihen dar boyunlu küçük bir anevrizmada tek bir coil yapılabilir. Yani ne kadar coil diyeceğiz? İşte son coil aşağıya sarkısaya kadar, parent arteri gireseye kadar coillenebilir. Ama tam oklüzyon çok zor, kolay olmuyor. Genel anlamda %13'lük bir coillemede bir komplikasyon oranı var ve mortalite %4, morbidite %3'lere kadar yükselebiliyor. Bu işleme bağlı komplikasyonların %15'i rüptür. Yani burada peroperatif rüptür oranının yüksekliğini görüyorsunuz. Biz genelde işte Stryker Target AV3, Optima Bat gibi coil'ler kullanılabiliyor. Mikrokateter olarak head biraz daha uzun olduğu için tercih edilebilir. Ve dikkat etmek lazım. Coil'lerken komplikasyonumuz biraz daha fazla. Tek bir coil aşağıya sarkabilip küçük parent arteri kapatma ihtimali yüksek olabiliyor. Eğer coil kaçıyorsa, migre oluyorsa onun toplaması da çok zor. Çünkü yine küçük bir arter var. Ve vazospazm, iskemik sonuçlar görme olasılığı yüksek. Büyük bir anevrizma distalde, geniş boyunda, işte boyun oranı yüksek bir durumda bu hastalar coillemeye uygun hastalar değil. Sadece coillemeye değil. Ne yapmak lazım o zaman? İşte eşlik eden diğer balon ya da stent koyulabilir. Balon uygundur ama zor. Çünkü 2 milimetrelik bir ana damarda uğraşıyoruz. Balon yapmak birkaç kateteri bir arada kullanmayı gerektiriyor. Dolayısıyla işlem süresi de uzuyor. Damar hasar verme olasılığı yüksek. Vazospazm olmayan vaka bizim açımızdan görmedim. Ve işlem uzunmasına göre de iskemik komplikasyonlar sık olarak karşımıza geliyor. Çift lümenli balonlar biz kullanmaya son zamanlarda daha çok başladık. Ama daha çok bu hastalarda kalıcı bir ihtiyaç olması için stent konulabiliyor. Ama şunu gene de biliyoruz. Dar küçük lümenli anevrizmalarda stent iskemik komplikasyon riski de arttırıyor. Bizim uğraştığımız yer zaten böyle. Dolayısıyla stent koyduğumuz zaman iskemik komplikasyon riski de yükseliyor. Anevrizma küçük olduğu zaman jainlemek, yani diğer kateterin içeriden sokması da çok zor olabiliyor. Anatomik açıdan varyasyonlar var. Ana damar keskin bir açılanma olabiliyor. Stent yerleştirilmesi de kırılması Başımıza gelebilir. Burada en önemli şey işlem sırasında biraz uyanık olmak. Clot formasyonuna çok dikkat etmek lazım. Bu coil altında da olabilir, parent arterde de olabilir, stent içinde de olabilir. Böyle bir durumda Aggrastat kullanmak lazım. Ellis Junior gibi küçük stentler hafif oversize olarak kullanılabilir. Bu bahsettiğim coilleme balon ya da stent coilleme ile beraber ama işte bu geniş boyun, dar parent arter, anevrizmadan genelde bir dal çıkması, yüksek rekanalize oranları farklı yöntemler uygulamaya çalıştırıyor bizi. Dolayısıyla akım yönlendiriciler, flow divertörleri buraya da distalde de kullanmaya başladık. Özellikle akım yönlendirici teknolojisiyle beraber daha düşük güçlü, daha küçük akım yönlendiricilerle bu distal ACA'da da yerleştirmeye başlandı. Toplam oklüzyon oranı ana OKMA dediğimiz %71'e varıyor. Ama bakın %16'lık bir komplikasyon oranı var. Literatür bunun çoğunun geçici olduğunu söylese de çok inanmıyorum. Zaten literatür sınırlı. Yani öyle çok uzun akım yönlendirici kullanılmış vaka sayıları da yok. 100-105 vaka toplamda işte çalışmalara göre değiştirebiliyor. Özellikle işte klasik bilgimiz ASA'ya klopidogrel uygulanma başlanabilir. Biz kanamamış hastalarda mutlaka 5 gün alması taraftarıyız. Kanamış hastalarda ise kanama miktarı büyükse işlem öncesi 2-3 saat önce verilmesi yeterlidir. Mutlaka akım yönlendirici konduktan sonra Vazosite ile yerine bakmak lazım. Dediğim gibi yeni şey işte bu küçük Silk Vista Baby gibi, Deriva gibi, yeni çıkan Deriva Mini gibi küçük stent akım yönlendiriciler kullanılabilir. Burada ne kadar ince bir kateteriniz varsa o kadar iyi. Her şey yolunda gidiyor gibi gözükebilir ama sonunda geç dönemde de işte ilk bir ay içerisinde de stent oklüzyonu olması olası. Örnek birkaç vaka sunmak istiyorum izninizle. Kısa bir şekilde vaktinizi çok almadan. 43 yaş bir erkek hasta. İşte baş ağrısıyla geliyor. Genel durumu iyi. A3 segmentinde 9 milimetrelik bir anevrizması var. Bu hastamızın giriş BT'si. İşte tam zamanını hatırlamıyorum. Birkaç gün sonra hastayı koilleme işlemine girdik. Çok da zorlamadığımızı düşünüyoruz. Hani bir miktar remnant kaldı altında. Her şey yolunda gitti ama hasta kötü uyandı. Postoperatif işlem sonrası filmi rüptür olmuş. Dekompresyonu aldık. Hani uzun bakımları yapıldı. Hani postop taburculuk öncesi kontrol BT'si iyi gözükse de hasta PEG'le, trakeostomi ile taburcu edildi.
39 yaşında bir kadın hasta. Bu da esasında insidental saptanan bir anevrizması var. Küçük bir anevrizması var. Biraz anksiyetik bir hasta hatırlıyorum. Bu hastada da gene hafif böyle bir fusiform şekilli bir anevrizması var. Bu hastaya da akım yönlendirici Silk Baby kullandık. Postoperatif bir sıkıntısı olmadan bu hasta da taburcu oldu. Yani bakın bu akım yönlendirici görüyoruz. Kortikal branşlar çok fazla. Etkili yöntem. Şimdi slaytımın konuşmanın başında ilgili şey yapacağım. Hani hatırlamanızı isterim. Etkin midir esasında? Hocamın bahsettiği makaleyi ben de kullandım. Yani en son makale. Yani burada komplikasyon oranlarını, kapanma oranlarını endovasküler ve cerrahi olarak karşılaştırılan bir çalışma. Rüptürelerde, anrüptürelerde ve total olarak değerlendirilmiş. Esasına baktığımız zaman komplikasyon oranları birbirine benzediği düşünülüyor. Olabilir. Ama tam kapanma, rekanalizasyon cerrahide çok daha esasında üstündür. Tüm bunlara dolayısıyla endovasküler tabii ki çoğu anevrizmada artık ilk düşünülen bir yöntem olsa da distal hacı anevrizmalarında bence birkaç sefer daha düşünmek, belki ortak karar almak gerekiyor. Hastadan hastaya mutlaka karar vermek lazım. Hani nasıl cerrahide de olsa endovasküler işlemlerde de tecrübe ve bilgi de gerekir. Komplikasyonlarla başa çıkmak gerekir. Esasında ülkemizde işte diğer arkadaşlardan da biliyorum, birlikte çalışabilirsek çok daha farklı sonuçlar, daha yüksek vakalara ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Teşekkür ederim, saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Tamamlanan soru veya katkı. Teşekkürler. Son konuşmamız vaka sunumları Doktor Göktuğ.
Sanki bir şey olabilir.
Saygıdeğer hocalarım ve meslektaşlarım, bugün size distal AC anevrizmaları ile ilgili iki tane vaka sunumu yapacağım. İlk vakamız 55 yaşında erkek hasta, baş ağrısı şikayetiyle acil servise geliyor. Hastanın geliş muayenesi Glasgow 15, nörolojik muayenesinde defisit yok, ense sertliği pozitif. Özgeçmişinde hipertansiyon ve sigara kullanım öyküsü var. Geliş BT'si şu şekilde. Biz bu BT'yi görünce hasta ve hasta yakınlarıyla konuşup hastayı inme merkezine götürdük. Tanısal DSA'sı için. Hastaya tanısal DSA yaptık ilk önce. Tanısal DSA'sı lateral görünümü bu. Distal acısında bir tane anteriorü blebe olan anevrizması var. Şu oblik görünümü. Yine hasta ve hasta yakınlarıyla konuştuk. Cerrahi ve endovasküler seçeneği sunduk. Onlar endovasküler olmak istediklerini söylediler. Hastayı biz hemen masada uyuttuk ve primer coil işlemi uygulamaya başladık. Bu coil yaptığımız sırada aldığımız bir kontrol görüntü. Blebe dolmuş, yalnız boyunda hala dolum var. Coil sarmaya devam ettik bu hastada. Şu kontrol görüntüsü, son hali. Distalleri açık, boyunda dolum görmedik bunda. Bu AP görüntüsü. Hasta yoğun bakım takibi sonrası Glasgow 15, 10 gün sonra taburcu ettik. İkinci hasta, ben mecbur hizmetteyken 2 sene önce bana bir danışılan bir hasta. 72 yaşında erkek hasta. Hasta her iki bacakta da uyuşma şikayetiyle nörolojiye başvuruyor. Nörolojide çekilen MR'ında parsiyel trombozu ve acı anevrizması saptanıyor. Hasta nörolojiye başvurduğunda o sırada sol alt ekstremitede monoparezisi mevcut. Anevrizma görülünce bana konsülte edildi bu hasta. Gelişinde Glasgow 15, nörolojik muayenesinde defisit yoktu. Sol alt ekstremitedeki monoparezisi düzelmişti. Özgeçmişinde hipertansiyon ve sigara kullanım öyküsü var bu hastanın da. Nörolojiden bana danışıldı, MR bu şekildeydi.
Şöyle birçok laküner enfarktı var hastanın. Ben hastayla konuştum. Tanısal DSA yapmamız gerektiğini söyledim hastaya. Hasta kabul etti. Çalıştığım hastanede öyle bir imkanımız vardı. Tanısal DSA'ya aldım hastayı. Şöyle bir anevrizması var büyükçe. Ben tam tromboze olduğunu düşünüyordum ama bu hastada da türbülen bir akım var. Aynı zamanda hastanın yukarı dolaşımı sadece azigos A2'si var. Tek A2'den besleniyor. Hastaya ben cerrahi ve endovasküler tedavi seçeneklerini sundum. Hasta cerrahi olmak istediğini söyledi. Daha sonra interhemisferik olarak bu hastayı hazırladım ben. Videoyu şuradan göstermem gerekiyor. Pardon. Şu şekilde tromboze büyük bir anevrizması var. Anevrizmanın superior kısmı, domu. Önüme böyle bir kortikal ven çıktı. Bütün ameliyat boyunca önünden arkasından çalışmak zorunda kaldım. Tabii yer kazanmak için sağından solundan, posteriorundan, anteriorundan, her tarafından yavaşça diseksiyon yapmaya başladım. Sağ tarafa doğru diseksiyon biraz daha kolay oluyor. Falx olmadığı için. İlk o tarafı disek etmeye başladım. Şimdi posteriora geçeceğim. Biz de rulo pump kullanıyoruz ya da Foley sonda da kullanabilirsiniz bu vakalarda. Foley sonda şişirip ekartasyon için kullanabilirsiniz. Ben genelde ekartör kullanmıyorum. Geçelim. Burası sağ posterior lateral. Burada ilk sağ perikallozal arteri göreceğim. Şu aşağıda gözüküyor şurada. Aspiratörün altında. <clears throat> Burası sol posterior lateral. Burada korteks biraz anevrizmaya yapışmış. Orayı sıyırıyorum. Proksimal kontrolüm olmadığı için de çok fazla manipülasyon da yapamıyorum. Şu aşağıda perikallozal arter görünüyor. Burada ilk başta perikallozal arterden parent artere gitmeye çalıştım. Daha kolay olduğu için o tarafta diseksiyon. Belki boynunu oradan görebilirim diye.
Şu şekilde anevrizma domuna çok yapışık. Bu yukarıdaki kortikal ven arası kanıyordu. Onunla da bir uğraşmak gerekiyordu. Arka taraftan yeterince perikallozal arteri disek ettikten sonra göremedim parent arteri ya da boynunu. Bundan sonra ön tarafa geçeceğim. Hastanın damarları da aşırı derecede aterosklerotik bu arada. Dolmuyormuş gibi duruyor ama doluyor bu damarlar. Daha sonra anterior'a geçiyorum. Anterior'da da A2'yi göremedim. O yüzden biraz singulat gyrus'tan aşağı doğru almam gerekti. Çünkü ön tarafa doğru ark yapıyor A2 orada. Onu görmeye çalıştım. Şimdi ilk başta sağ kalloza marjinali göreceğim. Baziler arter gibi olmuş burada A2. İki tarafa birer trunk veriyor. Kalloza marjinaller ön tarafa, perikallozalar arka tarafa doğru çıkıyor bu vakada. Şurada sağ kalloza marjinal gözüküyor. Bu da sol kalloza marjinal. Şu küçük arter anevrizmanın domunda da alıyordu. Onu yaktım. Yakıp sakrifiye ettim. Video bu arada 3 çarpı hızda biraz hızlı gözüküyor. Normalde böyle hareket etmiyorum tabii. Biraz daha singulat gyrus'tan aldım. A2'yi gördüm orada. Şu aşağıda gözüküyor kökü. Şimdi geçici klip koyacağım.
Anevrizmayı kontrol ediyorum yeterince indi mi diye. Çok inmedi. Klibin yerini değiştireceğim. Biraz daha posterior doğru itmem gerekiyor. Tam tutmadı A2'yi. Memnun olduktan sonra enjektörle bir 10 cc kan boşalttım içinden. Ondan sonra sirküler olarak superior'dan rezeksiyona başladım. Burada sağ perikallozal arteri tamamen diseke etmeye karar verdim. Burada trunk ve sağ kallozomarjinali göreceğim birazdan. Altta korpus kallozumun genusu gözüküyor. Şu beyaz yapı. Şurası trunk. Pardon. Şurası A2'den çıkan trunk. Şu kallozomarjinal, şu perikallozal arter. Burada sol tarafa geçeceğim birazdan. Şimdi şu bipoların altında küçük bir bleb var. İnanılmaz aterom plağı var içinde. Sürekli önüme geliyordu. Onu bipolarla biraz küçültmek istedim. Olmadı. Bütün ameliyat boyunca önüme geldi o. Şu bleb. Burası sol kallozomarjinal arter. Yine burada da trunk bulmaya çalışıyorum. Önüme gelen dolma parçalarını biraz daha kesmeye karar verdim burada. Burada boynu görüyorum. Klibi yerleştirmeye karar verdim burada. İlk başta sağ bacağını sağ trunk'ı kurtararak taktım. Şurada sol trunk'ı görüyorum. Sağ bacağı kurtardıktan sonra posterior rotasyon yaparak kalıcı takacağım burada.
Tam emin olmadığım için henüz geçici klip çıkarmadım. Şimdi trunk'ı göreceğim, hani klibin ucunu göreceğim. Ondan sonra geçici çıkaracağım. Şurası dediğim trunk. Şu ön, sol kallozomarjinal, şu sol perikallozal arter. Pardon. Şurada klip gözüküyor. Klibin ucu. Trunk'ın üstünde kalmış, boyunda. Burada geçici çıkaracağım. Anevrizmanın inferiorunu diseke edeceğim buradan. Bir de posteriordan klibin durumuna bakmak istedim. Evet, şurası sağ trunk'ı. Klip şurada gözüküyor. Şurada da sol trunk gözüküyor. Pardon. Şunu durdurayım. Şu sağ trunk, şu sol trunk, şu ön, sol kallozomarjinal. Şurada klip gözüküyor. <clears throat> Bundan da emin olduktan sonra geri kalan dom kısmını rezeke ediyorum. Papaverin emdirilmiş Surgicel koyduktan sonra ameliyatı sonlandırıyorum burada. Bu postoperatif BT anjiyosu.
Pek gözüküyor. Distalleri dolum var. Bu üçüncü gün MR'ı. Yeni bir tromboembolik olay oldu mu diye bunu çektirdim. Pardon. Eski laküner enfarktları devam ediyor. Hasta zaten Glasgow 15 çıktı. Dördüncü günde taburcu ettim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Teşekkür ederiz. Salondan soru veya katkı. Teşekkürler doktor bey. Toplantıyı sonlandırıyorum.